Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız Halil Bey?
İyi Allah'a şükür.
Nereden katılıyorsunuz?
Konya,
Ne yiyorsunuz?
karpuz.
Bakayım karpuzuna. Güzel. Benim yerime de ham yapar mısınız?
Yaparım, niye yapmayayım da.
Ama böyle ham deyin.
Bak. Ham.
At ağzını öyle şimdi de.
Ağzım dolu diyemiyorum ham diye.
Ay, doluyken söyleyeceksin işte. Asıl onun şeyi o. Olmaz bu kabul olmadı.
Boğazıma durur kız.
Bu kabul olmadı. Bir tane daha yap.
Hadi bakalım. Ham.
Ağzının içindeyken yap.
Ham.
Ha. Evli misin?
Evliyim.
Yaş kaç? 50 mi?
Aynen öyle.
Ama belli pilin bitmemiş belli.
Pil biter mi ya?
Bitmemiş pilin. Bir şey soracağım. Bir erkek bir kadından ne ister?
İlgi ister, şefkat ister.
Başka?
Başka ne isteyeceksin?
Soruyorum işte.
İstediği bu.
İlgi ve şefkat.
İlgi, ilgiyi, şefkati gördü mü her şey problem çözülür.
Peki bir kadın bir erkekten ne ister?
Vallahi ne isteyecek? O da aynısını ister.
Hayır, aynısını istemez.
Sen kadın olarak sen ver o zaman cevabı. Ben veremedim.
Kadın mutlu olmak ister, alışveriş yapmak ister, güzel yemek yemek ister, evinin mobilyaları güzel olsun ister, güzel yerde oturmak ister, kocasının temiz bakımlı, kendisinin temiz bakımlı olmasını ister, kocasının arabası olsun ister, hafta sonları gezmek ister, evinde eti olsun, tavuğu olsun, balığı olsun ister, ister de ister.
Şimdi evinde tavuğu olsun, it olsun, bilmem ne olsun dedin mi o köyde, köy yerinde geçerli.
Hayır, tavuktan kastım dolabı dolu olsun ister.
Şehir yerinde
Yani makarna yemek istemez her gün.
Ha, her gün de makarna yenmez ha. Bak ben şimdi karpuz yerim. Biraz sonra gideceğim, kelek yemeye gideceğim.
Kadınların isteği çoktur. Erkeklerin isteği de bir tanedir yalnızca.
Ne bir tane olan?
Bir tanedir.
Akşam oldu mu da karı hepsini ister ister, akşam oldu mu da başım ağrıyordur.
Ay işte o zaman şimdi şöyle sistem şu. Erkek bir şey ister. Kadın o şeyi verirse erkek ona her şeyi yapmak zorunda. Yapmazsa dediğin gibi başım ağrıyor der. Bil ki sana eşin bil ki başın ağrıyor dediyse sen onun istediği şeyi yapmamışsındır.
Başım ağrıyordur. Hepsini yapıp yapıp da başım ağrıyor
Onu derse o kadın suçlu.